Anadolu'nun önde gelen iş insanlarından SANKO Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adil Sani Konukoğlu ile birlikte olacağız. SANKO Holding bin dokuz yüz dörtten günümüze yüz yılı aşkın yolculuğu boyunca Anadolu sanayileşmesinin öncülerinden oldu. Başta grubun amiral gemisi konusu, konumundaki tekstil sektöründe olmak üzere Türkiye'de ve global arenada pek çok alanda liderliğini sürdürürken aynı zamanda Türkiye'nin en büyük yenilenebilir enerji, çimento ve ambalaj üreticileri arasında on dört bin kişiyi istihdam eden grup, dünya çapında ürün ve servisler sunarak tüm paydaşları için değer yaratmaya devam ediyor ve ben sözü Sayın Konukoğlu'na bırakmak istiyorum.
Fortune dergisine yapmış oldukları bu yayın için teşekkür ederim. Bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi yılı hepimiz için zorlu bir yıl oldu. Önce pandemiyle başlayan, daha sonra Türkiye'de yaşadığımız yangınlar, arkasından doğal afetler. İnşallah bu zor dönemi en kısa zamanda el birliğiyle atlatacağız. Sanko grubu olarak da yüz on yedi yıldır ülkenin ekonomisine, ihracatına, istihdamına katkı verebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Rahmetli babamdan bayrağı devralan Abdülkadir abim, arkasından Zeki abim ve şimdi de bayrağı ben devraldım. Almış olduğum bayrağı daha ileriye taşıyarak benden sonraki nesillere teslim edebilmektir. Ben inanıyorum ki el birliğiyle çalışırsak bu ülkeyi dünyanın lider ülkeler arasına hep birlikte sokarız. Biz kendi işletmelerimizde bütün çalışmalarımızı insan odaklı, çevre odaklı ve aynı zamanda müşteri odaklı yapıyoruz. Müşterilerimizle birlikte, çalışanlarımızla birlikte ortak çalışmalarımızı yürütüyor ve her geçen gün kalitemizi ve ihracatımızı, pazarımızı büyütüyoruz. Dijitalleşme bu dünyanın kaçınılmazları haline gelmiş durumda. Pandemide biz bunu daha farklı gördük ve şu anda beklenenden daha hızlı bir şekilde bütün şirketleri dijitalleştirme konusunda da yatırımlarımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yıl bütçemizde iki yüz elli milyon dolar civarında bir yatırımımız vardı. Büyük bölümünü gerçekleştirdik. Hem tekstilde hem çimentoda, enerjide, ambalaj sektörümüzdeki yatırımlarımızı da bundan sonra da hızla devam ettireceğiz. Güçlü bir Türkiye için hep beraber çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz.
Bu vesileyle Sanko şirketlerindeki tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Fortune beş yüz listesine giren tüm firmalarımızı kutluyor. Bu organizasyonda bizleri buluşturan Fortune dergisi yönetimine teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.